Eklem ağrılarında ve bel ağrılarında egzersiz yapmadan bu iş olmaz.
Yine mi hareket hocam? Nerede hareket? <laughs>
Nerede hareket? Orada bereket. Aşk olsun ya, yine bu hareket ya. Bütün moralimizi çöktürdün.
Hayır diyorum ya.
Biz de böyle hevesli hevesli böyle oklavalar getirdik.
Hocam biz...
Böyle hareketler yapacağız filan.
<laughs> Ya biz de hocam şöyle şeyler istiyoruz.
Yine mi hareket?
Oturduğumuz yerden çok yiyerek zayıf olalım.
Peki oturduğumuz yerde.
Oturduğumuz yerden çok sağlıklı olalım ama çok hareket yapmayalım.
Peki. Önce oturduğumuz yerde. Önce oturduğumuz yerde. Peki Nur Hanım'ın dediği olsun. Önce oturduğumuz yerde.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim hocam. Ya sen Nur Viral. Karşında kim var? Feridun Kunak var.
Estağfurullah.
Her derde bir çaresi var hocamın.
Değil mi?
Bir alkış alalım.
Değil mi? Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Gerçekten her derde deva. Hani var ya, aman doktor canım doktor.
Evet.
O şarkı bence sizin için yazılmış.
Bence de sağ olun canım kardeşim. Şimdi başlıyoruz. Oturduğumuz yerde başlıyoruz. İsteyenler oturduğu yerde. İsteyenler biraz sonra yattığımız yerde. İsteyenler de mutfakta. Neler yapacağını göstereceğiz.
Peki.
Bugünü seyredip de sırt ağrısı, bel ağrısı geçmeyen olmayacak. Şimdi başlayalım. Annem oturuyor, televizyonu seyrediyor. Nur Hanım'ı seyrediyoruz. Oh Nur Hanım ne güzel söyledi. Hiç kıpırdamadan belimizin ağrısı geçsin.
Evet.
Hemen ne yapacağımızı anlatın. Şöyle hiç değilse birazcık öne gelebilirsiniz değil mi?
<laughs> Onu yapabiliriz hocam.
Tamam. O zaman başlıyoruz. Olduğumuz yerde şöyle hafifçe sağa dönmeler, hafifçe sola dönmeler, sağa, sola. Bakın bu aynı zamanda zayıflamak isteyenlere şu yan simitler için de çok önemli hareketler. Bunları yapabiliriz. Ellerimizi uzattık. Gidebildiği kadar yine sağa, yine sola, yine sağa. Hadi anneler, hadi abiler, hadi hep beraber yapıyoruz.
Bugün bu hareketleri çokça yapın. Çünkü neden?
Evet.
Bugün yine Feridun Kunak hocam mutfakta. Siz devam edin hocam.
Ha.
Feridun Kunak hocam mutfakta harikalar yaratacak. Bugün ne yapacak?
Sakın kaçırmayın.
Bu müjdeyi siz mi vermek istersiniz hocam?
Yok siz veriniz.
Yok yok, söyleyeyim, bugün mutfakta ne yapacaksınız? Biliyorsunuz geçen hafta, ondan önceki hafta daha doğrusu tost makinesinde lahmacun yapmıştık. İnanılmaz güzel mesajlar aldık sizden, evde denemişsiniz. Sonraki hafta mantı yaptık, çiğ börek yaptık. Bugün ne geliyor hocam?
Bugün de Kastamonu yöresine ait etli ekmek geliyor. Ama hakikaten çok güzel. Kastamonu'da da bunu çoğu pastırmayla yaparlar ama biz etlisini yapacağız.
Evet.
Çok değişik bir şey, kolay bir şey. Hemencecik yapıvereceğiz.
Bu arada enerjinizi bölmeyelim. Sevgili seyircilerimiz, günaydınlar olsun herkese. Feridun Kunak hocam sırt ve bel ağrısı olanlar için çok özel hareketler gösteriyor. Bu hareketleri yaptığınızda hatta şunun garantisini veriyor. Bel ve boyun ağrınız, sırt ağrınız kalmayacak.
Aynen öyle. Boyun hareketleri yapıyoruz şimdi. Gidebildiği kadar sağa gidiyoruz. Bakın hepsi oturduğum yerde, hiç kalkarak bir şey yapmadım. Ne kadar çok yapabilirsek o kadar iyi. Hareketleri yaptıkça kanlandığımızı, canlandığımızı göreceğiz. Lütfen sakın ihmal etmeyiniz.
İyice omuzları kaldır kaldır bırak. Kaldır kaldır bırak. Kaldır kaldır bırak. Geldik kalçalarımıza, dizimize. Çek bırak. Birçok diyorsunuz ki hocam dışarıya çıkamıyorum, yürüyemiyorum. Nasıl yapayım? İşte sana hareketler, yürüme hareketi. İşte kalça ve bel için, sırt için hareketler can kardeşler. Ne olursunuz bunları bolca yapınız. Bu diziniz için, kalçanız için bakın böyle. Aynısını tersini yapalım. Sonra bir sağa bir sola. Oturduğumuz yerde bakın dizler için, diz ağrısı çekenler bunları yaptıkça kan dolaşımı hızlanıyor. Yuttuğunuz ilaç ya da sürdüğünüz krem o zaman fayda ediyor. O zaman geliyor oraya. Yani eklem ağrılarına, bel ağrılarına, sırt ağrılarına hareket yapmadan çare bulamazsınız kardeşler. Bu hareketler neler? İşte böyle gösterdiğim basit hareketler. Çekip bırakma, çevirme hareketler. Sen hangisini yapabiliyorsan onu yap. Sırtın için, belin için bunları bolca yaptığında göreceksin ki çok çok büyük düzelmeler, çok büyük rahatlamalar olacak. Ellerinizi sakın ihmal etmeyiniz. Elleriniz çok önemli. Ellere aç kapa aç kapa hareketleri, yumruk yapıp sıkma hareketleri. Bunları bolca yapınız kardeşler. Evet. Çevir, çevir, ters çevir. Bunlar oturduğum yerdeydi. Peki geldik. Biraz daha arttıralım.
<laughs> Biraz da yattığınız...
Yattığımız yerde neler yapacağız?
<laughs> Ay hocam şahanesiniz.
Vallahi çok güzel hazırlıklar da yaptık sizler için.
Demokrasilerde çareler tükenmiyor.
Aynen öyle. Şimdi bakın kaldırıp indiriyorum gene yattığım yerde. Tek tek ne kadar çok yapabilirsek o kadar. İkisini beraber indir kaldır, indir kaldır. Hem karın için hem göbek için de çok önemli. Sevgili kardeşler, bacaklarını çekebildiğiniz kadar çekin bakın böyle. Bel ağrısı için bu şart bir harekettir. Biraz sıcak yaptıktan sonra yaparsanız çok rahatlarsınız. Bakın böyle. Bakın.
Şimdi tüm bu hareketleri yaparken aynı zamanda bel ve kas ağrılarınızı giderecek, evde yapabileceğiniz sürmek için bir kas ağrısı dindiren bir karışım da verecek hocam az sonra.
Aynen.
Belki o karışımı yaptıktan sonra bunları yaparsak çok daha faydalı olur değil mi?
Bel o zaman daha iyi olacak. Bele biraz sıcak yapıp o kremi sürdükten sonra şu bel fıtığından kurtulma harekettir. Bunu çok yapsınlar. Bakın ikisini beraber çekecekler.
Bel fıtığından mı kurtulmak için?
Tek tek. Bel fıtığından kurtulmak için.
Olmamak için mi?
Olmamak için de varsa da rahatlatmak için de.
Rahatlamak için. Peki.
Tek tek çekiyoruz.
O zaman ekran başında olup bizi izleyenler arasında bel fıtığı olanlar varsa ağrıdan, siz devam edin hocam, ekrana getiriyoruz.
Evet. Tamam.
Bel fıtığı olanlar varsa ağrısından kurtulmak istiyorsa bu hareket çok önemli. Hem bel fıtığını önlemek hem de ağrılardan kurtulmak ve korunmak için hocamın gösterdiği çok özel hareketler evde rahatlıkla uygulayabileceğiniz.
Çok önemli. Evet. Ben böyle çok rahat kalkamıyorum diyorlarsa ayaklarını bir yere takıp da yapabilirler ilk başta.
Bakın ne kadar çok bunları yaparlarsa hem karın bölgelerinde hem sırt bölgelerinde kan dolaşımı hızlanıyor. Dolayısıyla oradaki kaslarda güçlenme meydana geliyor.
Bir koltuğun ya da sandalyenin altına yaslayarak ayaklarını kalkabilirler değil mi hocam?
Aynen, aynen olabilir. Takıp böyle kalkabilirler. Bunları ne kadar çok yapabilirlerse o kadar iyi.
Şu oklava can kurtarıyor. Benim annem sizden görmüş hocam.
Aynen öyle. Evet.
Hep diyorum ya, annelerin en sevdiği doktor diye. Sürekli bakın bu hareketi yaparak gerçekten sırt ağrılarından kurtuldu. İzliyorsa şu anda anneciğim, öpüyorum onu yanaklarından.
Çünkü belirli bir saatten sonra belde ve sırtta şöyle bir eğilmeler oluyor.
Evet, evet hocam.
Bu çocuklarda da var. O zaman ne yapacaksınız? Şu oklavanız bir tane alınız böyle hep evinde dursun. Şu şekilde yürümeye çalışınız. Bunu ne kadar çok yapabilirlerse o kadar iyi. Bunu yaparken böyle bir de kafalarına bir tane de kitap koysalar.
O zor işte hocam. Hocam onu da yapar vallahi. Harikasınız vallahi hocam. Çok eski çağlarda, eski dönemlerde daha doğrusu yürüyüş dersleri özel mesela genç kızlar yetişirken filmlerde izliyoruz ya, böyle antrenmanlar veriyorlarmış, postür düz olsun.
Tabii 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 çok önemliydi o. Evet. Doğru. Kitapları böyle böyle yürütürlerdi hep böyle. Ama çok doğru, çok doğru. Dik durmada çok faydalı bir hareket, güzel bir hareket.
Dik durmak, hocam takip edemiyorum sizi. Dik durmak niye bu kadar önemli?
Çünkü postür dediğimiz sizin eklemlerinizin, kaslarınızı sağlayan, gelişimi sağlayıp da durduran bir sırtınız var. Sırt ve bel var. Bel omurunda, sırt omurunda belirli bir duruş var. Onu bozarsanız ağrılar oluyor. Şimdi bu ne yaptı? Eğikliğimizi düzeltti. Bakın böyle geriye doğru verdik. Eğikliğimizi düzeltti.
Böyle ne kadar duracağız peki böyle?
Ne kadar durursan o kadar hiç zararı yok. Bunu yaptığınızda bakın böyle dönmeler yapabilirsiniz. Sağa sola eğilmeler. Yani aklınıza geldiğinde bolca hareket yaptıkça rahatlamayı elde edeceksiniz. Bakın böyle.
Yani evdeki oklava sadece hamur açmaya yaramıyor.
Aynen öyle.
Aynı zamanda postürümüzü düzeltiyor, bizi ağrılardan kurtarıyor.
Aynen öyle.
Peki düzenli her gün mü yapmak gerekiyor?
Çok rahat et.
Haftanın birkaç günü yapsak da yeterli olur mu?
Esasında haftanın birkaç günde yapsanız olur ama her gün yapın daha da iyi. Ben dikkat edin mesela mutfaktaki hareketleri gösteriyorum. Bakın böyle.
Evet, bunu uygulayan seyircilerimiz varmış.
Arkaya doğru, arkaya doğru.
Bana yazıyor hanımlar Instagram'dan. Vallahi Nur ablacığım demiş geçen gün sevgili Yelda izliyorsa da buradan sevgilerimi gönderiyorum. Bu hareketi yaparak diyor bayağı üst bacağım inceldi ve özür dilerim popo biraz yukarı doğru kalkmış hocam.
Kesin hem de basenlerde de erime olur. Selülitlerde düzelme olur. Bunları genç kardeşlerim bolca yapsın. Ondan sonra bir de bakın böyle şöyle oturup kalkmalar yapsınlar bakın. Basitçecik.
Tabii burası dizler el.
Hem soğanın kavrulmasına baksınlar hem de böyle oturup kalkmaya bak çalışsınlar.
<gasps>
Bir şey diyordun, sözünü kestim.
Bunlar dizler el verdiği ölçüde eğilmek lazım değil mi hocam?
Tabii tabii. En iyi doktor her zaman hastanın kendisi.
Kişinin kendisi doğru.
Kendisi karar verecek ne kadar rahat edebiliyorum. Biraz daha ustalaştıktan sonra buradan tutunmadan ne kadar kendilerini geriye verirlerse o kadar iyi bak.
Şu basitçecik hareket inanılmaz buralarda güç veriyor.
Şimdi ekrandaki Fatma teyzem diyor ki ya hocam biz o hareketleri nasıl yapalım?
Doğru. Ben de diyorum ki böyle tutunup yap sen. Sen şimdi bu kadar eğildi, tamam bugün bu kadar eğil. Ertesi gün biraz daha. Ertesi gün biraz daha. Ertesi gün biraz daha. Bir bakmış ki iyice eğilmeye başlar. Ama bir yerden tutunarak yapsın.
Sevgili Mehmet Bey göbeğim var hocam nasıl eğileyim diyor.
Allah korusun.
Duyuyorum hep sizi.
Tamam.
Duyuyorum.
Yapabildiği kadar. Yalnız bunu böyle yaparken yaparken böyle böyle dikkat et. Böyle böyle düşmesin.
Ay hocam Allah.
<laughs> Ona da dikkat etsinler bu arada.
<laughs> Allah göstermesin. Peki o zaman tüm bu hareketler devam edecek miyiz hareketlere?
Yok. Hareketleri dediğim gibi bu ne kadar çok yapabilirlerse o kadar iyi. Ama ayaklardaki varisler için de bu hareketleri unutmasınlar.
Aa hocam asıl bunu gösterelim.
Çok önemli, çok önemli. Bakın.
Hanımlar varis varis hepimizin problemi.
Varis mutfakta, şurada burada aklına geldikçe varisten kurtulan en birinci hareketidir bu. Hocam hiç fark etmez.
İç varis dış varis fark ediyor mu?
Çünkü ayaktaki kan dolaşımı pompalıyor yukarıya doğru. Bunu hiç unutmayacaklar. Arada gene böyle bak iyice parmak uçlarına kalksınlar. İyice topuklarda parmak ucu, topuk, parmak ucu, topuk, parmak ucu, topuk.
Varisleri gideren,
Ne kadar çok yaparlarsa o kadar iyi. Varisler için çok önemli.
oluşumuna engel olan bir hareket.
Ayaklardaki ödem, bacaklardaki ödem, şişkinlik için, şu bölgelerdeki şişkinlik için çok basit, çok kolay, çok iyi bir harekettir bakın.
Parmak ucu topuk.
Topuk. Ama bir yerden tutarak yapsınlar önce.
Parmak ucu topuk.
<laughs>
Parmak ucu. Kaç defa yapacağız hocam bunu?
Onar kez yapsınlar mesela. Sonra şu hareket bir daha söylüyorum. Pompaladıkça pompaladıkça rahat ettikçe.
Bunu mesela oturduğumuz yerde de yapabiliriz.
Tabii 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 tabii.
Şu anda mesela bizi izlerken oturduğunuz yerde hareketinizi arttıracak.
Tabii tabii. Hemen şöyle oturdukları yerde, hemen oturduğu yerde bak.
Hocam bu dolaşıma iyi geldiği için tansiyonu da iyi gelir değil mi?
Kesinlikle ve kesinlikle çok haklısın. Buradaki kirli kanları yukarıya doğru pompaladığı için, bütün vücutta dolaşım olduğu için sizin tansiyonunuza da mani olur. Yüksek tansiyonunuzu da düzeltir bu. Yani
Zaten bununla ilgili tansiyon düşüren aynı zamanda hareketleri gösteriyor hocam ama tansiyon düşüren çok özel bir karışım gelecek. Tansiyon hastaları ekran başındaysa bu özel karışımı sakın kaçırmayın, bir kenara not alın, olur mu? Hatta ekrana vereceğiz, fotoğrafını çekin. Peki şimdi tüm bu ağrılarınızı geçiren, ağrılarınızı dindirmeye yardımcı olacak, güneş sizi zinde başlatacak, ağrılarınızı giderecek çok güzel hareketler gösterdi hocam. Bir de buna ek olarak bel ve kaslarınızın ağrılarını, bel ağrısı, kas ağrılarınızı dindiren bir karışım verelim mi hocam?
hemen bir krem yapacağız.
Ne olur lütfen evdeki imkanlar ölçüsünde yapacaklar. Çok rahat ettirici, çok güzel bir krem. Şöyle alalım.
Böyle mi geçelim? Buyurun.
Bir sıcak suyumuzu bir tazeler misin kardeşim?
Tazeleyelim hocam.
Şunu bir zahmet.
Emineciğim ben yardımcı olayım hocam size. Bu arada ekrana getirelim neler var sevgili seyircilerimiz. Bel ve kas ağrıları için bu çok özel karışımda ekranda. Lütfen bunları telefonunuza not alın. Telefonunuzda bunlar kalsın. Hep diyorum ya, bugün olmaz yarın lazım olur. Ağrı kesicileri yutmaktansa bunları dışarıdan sürdüğünüzde hem midenize zarar vermeyecek hem de hocamın çok özel tarifleri, çok özel reçeteleri bunlar. Vazelinimiz var.
2 çorba kaşığı kadar vazelini koyduk.
Kolonya var.
2 çorba kaşığı vazelini böyle sıcak suyun içine koyuyoruz. Kendi kendine eriyor. Buna benmari usulü diyoruz. Böyle kendi kendine erimesini söylüyoruz.
Evet, kafur var, kantaronlu ozon yağı var, kırmızı pul biber var ve susam yağı var.
Aynen öyle. Aynen. Şimdi kafurdan da şöyle bir tane kafuru, kafur ağacı denen bir ağacdan elde ediliyor. Ondan
Nereden alıyoruz hocam bunları?
bunu her türlü baharatçılardan bulabilirsiniz.
Kafur diye istiyoruz değil mi?
Kafur diye geçer.
Kafur.
Her türlü baharatçıdan alabilirsiniz. Bunu şöyle birazcık toz haline getireceğiz. Bunu küçük bir kabımıza koyacağız.
Hocam bu arada annem mesaj atmış, çok tatlı, diyor ki boş 5 dakikamı bile ziyan etmem, hocama ve seyircilerine çok selam gönderiyorum diyor. Gerçekten benim ağrılarım, sırt ağrılarım hocamızın gösterdiği bu hareketlerle geçti diyor.
Çok hürmetler ediyorum kendisine, sağ olsun.
Yani ben şuna çok özen gösteriyorum. Yani yaptığımız, denediğimiz, keza hocamın da burada yaptığı her tarif ailesinden kendi büyüklerine, kendi aile bireylerine uyguladığı tarifler.
Kesinlikle.
Yani herhangi bir yan etkisi olmayan, sizi sağlığınıza kavuşturup Allah göstermesin sağlığınızdan edecek tarifler değil bunlar.
Aynen.
Bunlar hakiki bir doktorun hakiki ve özel reçeteleri sevgili seyircilerimiz.
Ben hiçbir yaptığım şeyi ya Allah rahmet eylesin Temmuz'un 10'unda vefat etti anacığım. Bu sene 95 yaşındaydı. Bütün yaşlılarda olacak bütün her şeyi onda deniyordum. Son gününe kadar her şeyleri onda denedim. Son gününde bile onda bir sürü değişik şeyleri denedik.
Ya ah anam, ah anam, ah.
Allah gani gani rahmet eylesin ya. Şimdi can kardeşler ne yaptık? Kafuru aldık, böyle güzelce ezdik. Sonra kafurun içine bir çorba kaşığı kadar kolonya koyduk. Kolonya ile o kafuru güzelce kolonyanın içinde eritiyoruz. Ki kremimizin içinde güzel karışsın diye. Kafur enteresan bir şekilde kan dolaşımı hızlandırıyor. Bütün ağrı kesici kremlerin içinde vardır kardeşlerim.
Bir de nefes de açıyor galiba değil mi hocam?
Hah, bravo.
Geçtiğimiz hafta yapmıştık.
Nefes de çok açar. Doğru, çok haklısın.
Bir karışımın içerisine koymuştuk kafuru.
Nefes de açar içindeki etken maddesini. Kafurun Doğalını buldunuz mu ki iyi baharatçıların söyler abla bu doğaldır diye. Ondan kesinlikle alınız, evinizde dursun. Yalnız durduğunda muhakkak naylon torbada durmasına, ya, naylon içinde dursun, bozulmasın, ona dikkat etsinler özellikle. Çok dikkat etmeli lazım. Şimdi vazelinimizi bakın böyle güzelce eridi. Kafurumuzu da güzelce erittik. Şimdi bu kafuru bunun içine katıyoruz. Neydi? 2 çorba kaşığı vazelin, bir tane de kafuru güzelce erittik. Kafur kanlanmayı arttırarak orada iyileşmeyi sağlıyor. Çok güzel bir şekilde sizin ağrılarınızı rahatlatacak. Şimdi kardeşlerim bunun içine evinizde bulabilirseniz, ben hep söylüyorum ozon yağı, ozon yağı diyorum. Çünkü ozon yağına çok gönül vermiş birisiyiz. Neden derseniz ozon yağının ana maddesi zeytinyağı, ozon da oksijen demek, başlı başına bir nimettir. Bu oksijeni dokularımıza verdiğimiz zaman çok canlanma oluyor. Ben bulamadım hocam ozon yağı yok diyenler zeytinyağı koyabilirler. Sızma zeytinyağı olacak yalnız. Ne yapıyoruz? Kafur erittik.
Kolonya.
Kolonya ile erittik kafuru. Vazelini koyduk. Bunun içine bir tatlı kaşığı kadar kantononlu ya da normal ozon yağı ya da bulamadığın sızma zeytinyağı. Bunu güzelce karıştırdık. Şimdi sevgili kardeşlerim, bir de olmazsa olmaz bir nimetlerimizden biri de susam yağı. Susam yağını da yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar koyduk. Bir püf noktası da susam yağı da yok benim evimde. Nereden bulacağım? Tahin koysunlar. Tahin de çok mükemmel, iyi gelir.
Tahin, evet.
Ne yaptık? Vazelin yaptık. Kafur koyduk. Bulamayanlar zeytinyağı koydu. Bulabilenler ozon yağı koydu. Bulabilenler susam yağı koydu. Bulamayanlar tahin koydu.
Tahin koydu. Susam yağı ile ilgili bir şey söyleyebilir miyim hocam?
Ne kadar?
Diş etlerine çok çok iyi geldiğini bizzat ben kendim uygulayarak gördüm susam yağının.
Tabii buyurun. Doğru. Çok haklı.
Ve mutlaka sevgili seyirciler, dişlerimi fırçaladıktan sonra böyle bir tatlı kaşığı susam yağıyla şöyle gargara yapıyorum geceleri.
Çok doğru yapıyorsun kardeşim. O zaman hemen onu da söyleyeyim. Ellerinizde güzelce yıkadıktan sonra diş etlerinizi şöyle susam yağıyla masaj yaparsanız diş etlerinizde diş taşları, diş etlerinizdeki kanamalar, diş etlerinizdeki iltihaplara mani olsun.
Evet.
Tatlı tatlı masaj yapınız.
Bu da bizzat denediğim bir şey.
Çok harikasın.
Tavsiye ediyorum.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Çok doğru söylüyorsun. Şimdi ne yaptık? Vazelini eritmiştik. Kafur koyduk. İçine ozon yağı koyduk, susam yağı koyduk.
Susam yağı koydum.
Ozon yağı bulamayanlar zeytinyağı koyacak. Bir de susam yağı bulayanlar da tahin koyacak.
Susam yağı bulamayanlar da tahin koyacak.
Şimdi geldik. Bunu biraz da kızıştırmamız lazım. Eğer senin ağrın çoksa bir tatlı kaşığı, azsa bir çay kaşığı kadar da buna pul biber koyacağız. Orayı yaksın biraz, yani kan dolaşımı hızlandırsın diye. İşte size garanti veriyorum, her türlü ağrılarınızda kullanabileceğiniz krem hazır. Peki bunu ne yapacaksınız? Bunu Güzelce bir cam kabın içine koyacaksınız. Her yerde durabilir. Ağzı kapalı olursa daha güzel temiz temiz durabilir.
Ne kadar durabilir?
Bu bir ay, 1,5 ay hiç korkmadan, bir şey olmadan durur.
Buzdolabında mı?
Buzdolabında durmasına katiyen gerek yok. Dışarıda da durabilir. Biraz sonra göreceksiniz bu donacak. Gayet güzel. Piyasanın en iyi kremi olacak kardeşlerim.
Yani bu yağı yaptık. 1,5 ay kavanozda, cam kavanozda beklettik.
Evet.
Eğer sırtımız ağrıyorsa, ağrıyan bölgelerimiz varsa yüz hariç bütün vücut bölgesine mi sürülüyor hocam bu?
Evet. Evet. Bir tek süreceğiniz yerde yara olmasın.
Hı.
Pul biber var çünkü içinde.
Daha çok yakar.
Kafur var. Daha çok yarayı azdırabilir. O yüzden yaralı yerlere sürmeyecekler.
Yine de hep söylediğimiz bir şey var. Yine de hep söylediğimiz bir şey var hocam, onu hatırlatmak istiyorum. Siz hep diyorsunuz ya, böyle ürünler denediğinizde şu bileğinizin içinde mutlaka bir test edin.
Bravo.
Bileğinizin içinde test ettiğiniz zaman herhangi bir reaksiyon vermezse bütün vücudunuza da rahatlıkla sürebilirsiniz.
Çok doğru söyledim. Ben hocam çok alerjik diyenler, alerjim var diyenler muhakkak küçük bir yerlerine şöyle sürecekler. Bekleyecekler. Çok anormal bir kızartı, bir şişme, bir şey olursa onlar katiyen ve katiyen bunu yapmayacaklar.
Peki.
Çünkü içindeki bir tanesi şey yapalım. Peki bunu nasıl sürecekler Nur Hanım? Önce o bölgeyi sıcak uygulayacaklar.
Hı hı.
Mesela beliniz, mesela diziniz, mesela kalçanız, mesela bu boyun, omuz, fibromiyalji nereye olursa önce sıcak.
Hı hı. Boyun, sırt.
Neyle sıcak uygulayabilirler? Sıcak su torbalarıyla uygulayabilirler. Ütüyle uygulayabilirler ama dikkat edip yakmasınlar. Sakın pet şişeyle yapmasınlar. Bu pet şişeyle Allah korusun patlıyor, yanma olabiliyor.
Allah göstermesin.
O sıcak su torbalarını da denemeden böyle önce şişirip bir denesinler, ondan sonra kullansınlar. Çünkü yanık vakası oluyor.
Şey de çok iyi oluyor hocam. Ütüyle bezi, havluyu böyle ısıttığınız zaman o çok güzel oluyor.
Çok haklısın. O çok daha tehlikesiz, daha güzel oluyor. Piyasada satılan elektrikli ısıtıcılar var.
Onlar da güzel oluyor.
Onlarla oluyor. Hepsiyle olur. Yeter ki orayı biraz ısıtmak lazım.
Hocam bir de risksiz ne var biliyor musunuz?
Heh.
Onu da ben evde yaptım ve çok çok memnunum. Böyle bir bezin içerisine nohut koyuyorsunuz. Sonra bezi kapattıktan sonra onu böyle mikrodalgaya da fırına attığınızda 10 dakika sonra sıcacık oluyor. Alıp onu böyle ağrıyan yerlerinize koyuyorsunuz. Su derdi yok, patlama derdi yok.
Sevgili yönetmenim, haftaya biz onu çok değişik bir şekilde yapacağız.
Ay yapalım hocam.
Boynunuza, belinize olanını çok değişik bir şekilde yapacağız. Nasıl yapıldığını haftaya göstereceğim.
Bu harika.
Çok haklısın.
Çünkü sıcak su torbalarından bazen korkuyorum.
Çok haklısın.
Patlar mı, patlama riski olur mu diye.
Nohutla çok güzel olur.
Yapalım hocam onu.
Onu yapacağız. Hem de bu kış günü üşüyenlere göreceksin çok değişik bir şey yapacağız.
Ay ben ne kadar para verip almıştım onu. Tüh.
Ayaklarına da giyebilecekleri tarzda çok değişik bir şey yapacağız.
Evde yapacağız içini, değil mi?
Ben de senin gibi yurt dışında bir Almanya'da, onu da söyleyeyim, Düsseldorf'ta bir fuarda bayağı iyi bir parayı aldım ben de onu. Sonra geldim ben meraklı, hemen kestim içini, baktım içinde nohut çıktı.
No.
Bir tanesi daha aldım gene bir meraklı. Onda da kiraz çekirdeği çıktı.
Evet, kiraz çekirdeği var.
Ama nohut çok kolay.
Onu yapalım haftaya.
Haftaya yapalım, göstereceğiz onu.
Peki.